Merhaba arkadaşlar. Bu videomda yeni almış olduğum Asus e, anakart e, Z dört yüz doksan kutu açılımı yapacağım. Ben kendim de kutu açı-, açılımını takip eden birisiyim. Yani kutu açılımı olan, e, ürünleri izliyorum severek. <clears throat> E, kendi aldığım ürünleri de bu yüzden kutu açılımı yap-, yapayım diyorum. Yani almışken, e, tanıtayım diyorum. Önce kutuyu açalım. Evet, şimdi ben bunu böyle aldım, zaten açmıştım. Tekrardan içine koydum çizilmesin diye. Ambalajını tekrardan koydum. Şu anda montaj yapacağım kasaya. Garanti belgesi, tanıtım, e, evrakları. İnternetten takip edenler bilir. Çok yeni olmasa da yeni sayılacak bir ürün. Geçen sene çıkmış piyasaya. Yeni çıkan işlemcilerin hepsini desteklemekte. Evet, kutu içeriğine gelince kutudan böyle buna benzer bir reklam kartı çıktı. Evet, hard diskler için bağlantı kabloları, yine bağlantı kablosu, yine farklı bir fan olabilir.
Evet, bunlar da çıkıyor gene. Cırt. Evet. Değişik değişik bağlantı kabloları var. Evet. Bu da fan için olabilir. Yani mini, mini fanlar için olabilir. <clears throat> Anahtarlık çıkıyor. Böyle anahtarlık kumaştan. Evet. Almış olduğumuz firmanın telefon numarası, adresi, vergi vesaire tanıtım broşürleri çıkıyor. Ee, Asus'u pek iyi bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Yani anakart deyince Asus lider sayılabilecek bir markadır. Yani bilgisayar konusunda en köklü firmalardan birisi. Başında gelenlerden birisi I B M ve Asus. Yani düşünmeden alın derim. Yani bunu alınır mı alınmaz mı videosu değil bu. Düşünmeden alınacak bir anakart. Evet. Statik poşetin içinde. Evet. Dediğim gibi düşünmeden alın derim. E zaten bilen biliyor bu anakartı. Bütün profesyonellerin kullandığı bir marka. Gerçekten hayranlık uyandırabilecek, e, insanda hayranlık uyandırıyor. İlk ele aldığım zaman almış olduğum izlenim o var tabii. Yani eski kartlara göre daha gelişti, daha e, soğutucuları daha iyi oldu performans olarak. Bu tabii fark ediyor soğutucu. Dediğim gibi Koruyucu plastik. Bu. Çok ağır aynı zamanda. Yani hafif bir anakart değil. Yani bir kiloya yakın diyebilirim. Şunlar plastik değil, metaldir. Şunlar metal. Yani bu da metal gene, alüminyum. Evet. Telefon bağlantı yerleri var. Evet. Çok güzel. Şahane, mükemmel bir anakart. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşürüz. Daha sonra bu anakartın işte kasaya toplanması, bağlanması, programlanması, Windows yüklenmesi, onunla alakalı bir video çekeceğim. Yani sıfırdan bir bilgisayarı bir kasanın içinde toplayacağım. Onun da videosunu çekeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.